Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, burası Kocaeli Üniversitesi Karamürsel Denizcilik Meslek Yüksekokulu Yıldız Bilge Yerleşkesi olarak geçiyor. Ee, büyüklük olarak küçük bir okul. Çok fazla büyük değil, gördüğünüz gibi iki üç binadan oluşuyor. E, bu okul tamamen denizcilik üzerine kurulu. E, hatta dikkat ettiyseniz, ederseniz videoda e, bazı bölümleri, binaların bölümlerini denizcilikle ilgili terimlerle adlandırmışlar. E, bu okulun öğrencileri çok fazla değil ama konumunu gördüğünüz gibi çok güzel bir konumda, denize sıfır. E, ben çok fazla öğrenci göremedim. Benim evimin yanı, ulaşımı çok iyi. Merkezin hemen, ya hemen merkezde, yürüyerek beş dakika merkeze. Tercih eden öğrenciler vardır mutlaka. Eğitim olarak Kocaeli Üniversitesi biliyorsunuz ki güzel bir eğitime sahip bir üniversite. Güzel bir okul. <laughs> Coğrafi olarak, konum olarak e, ama küçük bir okul. Eğitmenlerini bilmiyorum. Eğitim kadrosunu bilmiyorum. Ben size sadece coğrafi olarak bilgi verebilirim buradan. Gördünüz, okul arkamda şu anda. Gördüğünüz gibi buraları, arkaları. Umarım tercihlerde gelen arkadaşlara yardımcı olur.